Kaplıcalar romatizma ve cilt hastalıklarında en çok başvurulan alternatif tıp kaynaklarından. Tunceli'nin Pertek kaplıcaları da sedef, egzema ve eklem ağrılarına şifa oluyor.
Alternatif tıbba ilgi gün geçtikçe artıyor. Özellikle kaplıcalar, cilt rahatsızlıkları olanlar için tam bir şifa kaynağı.
Birçok hastalığa destek tedavisi olarak kaplıcalara gönderdiğimiz hasta sayısı oldukça fazla. Biz dermatoloji olarak özellikle sedef hastalarını, egzama hastalarını kaplıcalara yönlendiriyoruz.
Tunceli'nin Pertek ilçesindeki kaplıca ve içmeceler, özellikle egzama ve sedef hastalıklarının tedavisinde etkin çözüm sunuyor.
Pertek'teki kaplıcanın gerçekten suyunun kalitesinin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü gönderdiğimiz sedef hastalarında özellikle söyleyeyim, çok kısa sürede çok hızlı düzelme alıyoruz. Bu çok önemli bir şey.
Kaplıcaya gelenler tedaviden mutlu dönüyor.
Manisa'dan geliyorum. Ben e, üç buçuk dört yıldır sedef hastasıyım. E, bu seneye kadar çok yoğun bir şekilde lezyonlarım vardı. onuncu günün sonunda hiçbir lezyonum kalmadı. Şu anda sadece ufak tefek güneş lekesi şeklinde kaldı.
Pertek kaplıcaları sağlık bulmak isteyenleri bekliyor.